Ne olur devamlı bir yerde mutlaka paslaşacağız. Bu arada Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal makamını hazırla üzerine söğüt ağacını taşıtıyor. Kabullerini burada yapıyor, imzalarını burada atıyor. Vakit buldukça söğüt ağaçlarının yerini değiştiriyor. Hepsini dikiyor. Ne yapmış biliyor musunuz? Kenarlarına bağdaş kurmuş oturmuş. Salih Bozok'a demiş ki ya Salih bunlar tutacak mı hakikaten demiş. Ya paşam ne üzersin kendini demiş. Eğer tutmazsa Çankaya'daki odun ihtiyacımız karşılanır ne var ki demiş. Ama eken Mustafa Kemal'dir. Tabii ki tutar hepsi. Ve kendisi küçücük, minicik. Şimdi küçücük miniciyi de farklı kullanıyoruz, onun için söyleyeceğim. 2 metreye 2,5 metre boyundaki iki camlı tek odadan oluşan kulübesinin, kolibasının yapılmasını sağlar bu şekilde. Ve ben diyorum ki keşke şu kulübenin önünde bizi gençken, yani okurken bizi şu kulübeye götürselerdi. Şu denize giderdik, yüzerdik, eğlenirdik. Keşke şu kulübeye götürselerdi. Bu kulübenin önünde benim elimde, sadece benim elimde bedenen çevre hareketine kadına dair 130 belge var Atatürk'ün. Keşke bu belgeleri bizim nesle okusalardı. İddia ediyorum ki yine altına imzamı atıyorum. Bugün betonu yeşile tercih eden hiçbir belediye başkanı asla koltuğunda oturuyor olamazdı. Çünkü içine imkan yok, sinmezdi diye düşünüyorum. Bu arada çevre olarak son şeyi şöyle bağlayayım. Hadi gelin sahneye Tahsin Coşkan'ı davet edelim. Tahsin Coşkan o zaman mühendis genç bir çocuk. Gel Tahsin diyor, seni bir yere götüreceğim, fikrini almak istiyorum. Giderler, hayvan leşleri, bataklık, sivrisinek sazlığı berbat bir araziyi göstermektedir. Hayrola paşam der. Ya çocuk der, burayı bütün masrafı cebimden ödemek üzere burayı orman çiftliği yapmak istiyorum. Ya paşam der, sizin buraya ihsanınız ya paranızı tüketir ya zamanınızı. Bu kadar mümbit topraklar varken gelip de niye burayı tercih ettiniz Allah aşkınıza? Atatürk'ün verdiği cevaba bakın, tam Atatürkçe. Ne diyor biliyor musunuz? Ben en zor olanı yapayım da arkamdan kolayları siz nasıl olsa yaparsınız. Ah paşam o kolaylar neyse. Önemli değil. Onlardan var. Bu arada Tahsin Coşkan'a der ki sen burayı bir incele der, bana resmi bir rapor getir. Ah biraz sonra Tahsin Coşkan bir mutlu bir mutlu kendi dediği çıktı. Burada bu kurak ve çorak arazide hiçbir şey yetişmez yazılı belgeyi Atatürk'ün önüne kor. Atatürk biraz mütebessim okur bu yazıyı. Kalemi alır. Bu yazının başına aynen kendi el yazısıyla şunları yazar. Burası vatanımın toprağıdır. Kaderine terk edemem. Etmez de. Aynı Akasya savunmasını Sakarya savunması gibi ele alır. Çam ve köknar orayı 30 Ağustos olarak tamamlar. Ve hiç unutmayacağımız bir gün. 25 Mayıs 1925. Allah aşkınıza niye biz 5 Haziran'da şu çevre günü kutluyoruz ben merak ediyorum. Çünkü çevre günü 80'den sonra kutlanıyor. Oysa 25 Mayıs 1925'te Atatürk burada ilk dünyadaki çevre günü kutlamasını yapacaktır. Hem de Şimdikiler gibi ağaç dik çöp topla öyle değil. Bütün Ankara halkını bedava trenlerle buraya getirtir. Ağaçlar boy vermişler. Bütün biliyorsunuz bütün fidelerin parasını cebinden ödemiştir. Karı da almaz. Karıyla da bir fabrika açtırır. Süt ürünleri bedava yemektedir. Herkes çok mutlu. En mutlusu Atatürk de Nevizade diye bir arkadaşı var. Nevizade'nin kafa çok karışık. Ya paşam diyor, senden başka bir kişi ama bir kişi şurada bir ağaç keseceğine inanmadı. Sen burada bu ormanın olacağını nasıl anladın Allah aşkına? Gel gel diyor, şimdi anlatayım sana. Hani diyor Tahsin Coşkan'ın bana olmaz dediği gün akşamı tebdili kıyafet Çankaya'dan kaçtım. Onun kaçışları meşhur. Köylülere geldim, köylüler beni tanımadılar. Ağalar dedim, burada ağaç yetiştirip yetiştiremeyeceğimi en kolay yoldan nasıl ispatlarsınız bana? Verdiler bir testi su, bir de kazma kürek. Kaz burayı ağa. Göm testiyi, 2 gün sonra gel biz sana ne olacağını söyleriz dediler. 2 gün sonra gittim, testimi çıkardım, testide su bitmiş. Ağam dediler, bakma buranın kurak ve çorak olduğuna. Toprak su emiyor. Burayla biraz uğraş, ne ekersen biçersin. Tahsin Coşkan bana o rapor getirdiğinde ben çoktan projeye başlamıştım. Epey de ilerlemiştim diyecektir. Ama yüzünüze bir tebessüm ilave etmek istiyorum. Ne yapar biliyor musunuz? Hani kendisine en çok muhalefet eden, en çok hayır diyen Tahsin Coşkan'ı da buraya müdür tayin eder Mustafa Kemal. Derler paşam. Derler paşam Allah aşkına niye onu müdür tayin ettin? Çünkü der bu sayede içimizde bu işi en iyi öğrendi de onun için onu tayin ediyorum diyecektir. Darısı böyle müdürlerin başına diyelim. Bu arada görüyorsunuz ki Atatürk'ün bu topraklar üzerindeki hiçbir ayrım yapmadan her ferdine, her ağacına, her taşına bir ahde vefası varmış. Hadi gelin o ahde vefasını bir de müzik kulaklarımızla şöyle bir pasını silelim diyelim.
Kesinlikle dinliyordur diye düşünüyorum. Şimdi gelelim ikinci sırrına Atatürk'ün. Atatürk dünya tarihine hiçbir lidere ama hiçbir lidere verilmeyen bir sıfatla geçer. Dünyada bu sıfat sadece Mustafa Kemal Atatürk'e verilmiştir. Allah aşkına bir bakar mısınız? Bir bakıyorsunuz adam kara tahtada harf öğretiyor. Bir bakıyorsunuz trenler devrilmesin diye tren raylarının yerleşme hesabını kendisi yapmış. Hala işte o rayları kullanıyoruz zaten. Bu arada çok güzel şiirler yazmış. 4 şiiri elimde. İnanılmaz güzel şiirler. Gazete çıkartıyor. Vatan hudutlarından fikir hudutlarına atlayabilen dünyadaki tek lider olduğu için dünya kendisine kültür antropoloğu sıfatını vermiştir. Kültür antropoloğu nedir ne değildir anlatmama gerek yok. Zaten sizlere başkan ne olur onu özellikle söylememe müsaade edin. Sizlere Atatürk'ü anlatmak haddime değil biliyorum. Sadece paylaşıyoruz. Onu da lütfen öyle algılayın çünkü ben üzülürüm öbür türlü olursa. Gerçekten. Bu arada hadi gidelim tarihten geçelim. 5 Mayıs 1935 Ahlatlıbel'e gidelim. Ahlatlıbel'de arkeolojik kazılar başlamış. Bütün arkeolojik kazıların başlama emri veren Mustafa Kemal. Müzelerin açılma emrini veren de Mustafa Kemal. Ama bugünkülerde olduğu gibi açın, kazın, hayır. Vallahi 30 yılda tüm Atatürk'ü çözdüm. Çözemediğim bir Atatürk kaldı, o da nasıl yetişti bu adam? Bir bakıyorsunuz Efes kazıları başlıyor başında. 3 kere gitmiş Efes kazılarına. Ahlatlıbel kazıları başlıyor yine başında. Metreyle alıyor, toprak alıyor, bir şeyler yapıyor. Ya diyorlar gene paşanın kafasında bir şey var. Dönün diyor Çankaya'ya. 3 gün 3 gece. Hiç uyumadan. Uyumamak için alnına ıslak bezler koydurmuş. Birilerini çağırıyor, telefonlar ediyor. Bir telaş, bir telaş, bir telaş.
3 gün sonra doğru diyor Ahlatlıbel'e gidiyoruz. Ahlatlıbel'e gelince Türkiye'nin yetiştirdiği en büyük arkeologlarımızdan Zübeyir Koşar'ın birebir anısıdır bu. Yabancı arkeologları da topluyor. Çok büyük bir heyecanla, çocuksu bir heyecan diyor Zübeyir Koşar. Çocuksu bir heyecanla kazdığınız yer yanlış diyor. Şurayı kazmanız lazım. Yabancı arkeologlar patlıyorlar. Ya diyorlar paşam anladık iyi askersin. Anladık iyi devlet adamısın. Ama bu işin de uzmanı biziz diyorlar. Zübeyir Koşar ne diyor biliyor musunuz? Niye Atatürk'ün gösterdiği yeri kazdık, biz yerimizden eminiz de diyor. Ne demek için kazdık biliyor musunuz diyor. Artık her şeye de burnunuzu sokmayın paşam demek için kazdık diyor. Sonuç mu? Bütün bulgular oradan çıkacaktır. Kendi kazdıkları yeri inat uğruna kazarlar, hiçbir bulguya rastlamayacaklardır. Bunun İznik kazısında biliyorsunuz 4. kapıyı bulan İznik kazısında yine Mustafa Kemal'dir. O hikayeyi zaten hepimiz biliyoruz. Ama bunun 3 gün sonrası Atatürk'ün Galip Arcan'ın yazdığı Sırat Köprüsü adlı piyesi izlerken görürüz. Piyesin başında mutludur. Biraz sonra sinirlenir. Piyesin sonunda bana Galip Arcan'ı çağırın der. Galip Arcan gelince bu piyesi siz mi yazdınız der. Evet paşam ben yazdım. Hayır der. Bu Bilbao'nun Flor d'Orange adlı vaudeville'inin aynen çevirisi. Neden bunu belirtmeniz hakkınızda soruşturma başlatıyorum diyecektir. Abi atam be, vaudeville'e varıncaya kadar ne zaman okursun? Ne zaman aklında tutarsın? Ve ne yaptım biliyor musunuz? Atatürk'le iddiaya girmek gibi bir gaflette bulundum. Dedim senin başında durmadığın, ilerletmeye çalışmadığın tek alan artık bulmak benim boynumun borcu. O sırada Sanat ve Atatürk adlı araştırmamı yapıyorum. Baktım Türk tarihinde ilk resim sergisini Atatürk açıyor. Ressamları eğitim almaları için yolluyor. İbrahim Çallı eğitimden geliyor yabancı ülkelerden. Sofrasından hiç eksik etmiyormuş İbrahim Çallı'yı. Ne yapıyormuş biliyor musunuz? Çok da takılırlarmış birbirlerine İbrahim Çallı'yla. Hani bir tanecik kürklü paltosu var adamcağızın, şeyde karlar üzerinde yatarken hani bir fotoğrafı var. O paltoyu giymiş bir gün. Ressamların da mali durumunu biliyor. Paltosunu açmış, İbrahim demiş, bak benim paltomun içinde ne var diye kürkünü göstermiş. Peki İbrahim demiş, senin paltonun içinde ne var? İbrahim Çallı biliyorsunuz uzun boylu, kalkmış ayağa. Eski püskü paltosunu açmış şöyle. Paşam demiş, kusura bakmayın ama benim paltomun içinde daha kıymetli bir şey var. İbrahim Çallı var paşam demiş. Bu gerçekten ben hani diktatör diyorlar ya, çok merak ediyorum. Yani bu şeyi çok güzel herkese anlatıyormuş. Ben diyorum sanatçının da böyle zeki olanı seviyorum diye anlatırmış. Ha bu arada pardon bir şeyi mutlaka anlatmak istiyorum sizlerle halkla arasındaki iletişim açısından. Hani dedim ya, orman çiftliği kendi arazisi Atatürk'ün. Kendi bütün parasını kendi vermiş. Sonradan bize, hepimize bağışlamış orayı. Ama bir köylümüz girmiş, kendi malı gibi ekip biçiyormuş orman çiftliğinin üzerinde tarlayı. Demişler burası senin değil, ekip biçme.
Hiç dinletememişler. Atatürk'e demişler ki paşam biz dinletemiyoruz, ne olur siz konuşun. Gitmiş Atatürk, bu demiş, bu tarla senin mi? Hayır demiş, benim değil. E senin değilse demiş, senin olmayan bir tarlayı izin almadan sahibinden niye ekip biçiyorsun sen? Benim bu tarlayı ekip biçme hakkım var demiş Atatürk'e. Sen demiş o hakkı nereden alıyorsun bakayım demiş. Ya demiş Atatürk bizim babamız değil mi demiş. İnsan babasının tarlasını izinle bir daha almak. Atatürk de köylünün sırtını sıvazlamış. Ya bir oğlum daha oldu, hadi hayırlısı demiş. Devam etmiş yoluna. Bu arada ben dedim ya özellikle iddiaya girdim diye. Hani şimdi bir moda var. Diyorlar ki Atatürk için kendi söylediği ve yazdığı şeylerin hiçbirini kendi yazmamış.